Hala başkasını bulamadın mı diye soruyorlar. Hiç aramadım ki bir başkasını diyemiyorum. Cevapsız kalışım hoşuna gitmiş olacak ki gözlerimin içine bakarcasına unutamadın değil mi diye tekrarlıyor sorusunu. Ulan nasıl unutayım diyemiyorum. Gülümsemesi devam ediyor ve alaycı bir tavırla başkasını seversin ne olacak sanki diyor. Bu sefer ben ona gülüyorum. Sigaradan derin bir nefes çekiyorum. Ve susarak konuşmayı tercih ettiğim her şeyi yüzüne kusuyorum bu sefer. Ve senin kadar şerefsiz doğurmadılar bizi diyorum. Gülümsemesi birden göt oluyor sanki. Aptal aptal yüzüme bakıyor, ne diyor lan bu derecesine. Birini sevdiysem unutması çok zamanımı alır diyorum. Alaycı tavrı şaşkınlığına kadar sürükleniyor. Farklı duygularla, farklı kızlarla oynamanın şerefsizlik olduğunu anlatıyorum. Gülümsemeye çalışıyor, haklısın diyor. Sanırım kendisini hatırlatıyor. Ve inat edercesine sormaya devam ediyor. Korkuyorsun o zaman aşktan. Evet diyorum. Evet. Bir daha bu kadar acıyı başka birisiyle denemekten korkuyorum.